Bugün altı Nisan iki bin yirmi üç Perşembe, Ankara saati ile sıfır yedi otuz beşte Terazi Burcu'nun on altı derecesinde altı on iki aksında oluşan çok güçlü etkili olan shironyen bir dolunay yaşayacağız. Duygusal anlamda geçmişteki yaraların tekrar gündeme gelme ihtimali olan bu dolunay aynı zamanda da şifalanma fırsatı da veriyor. Merkür Satürn'le sekstil açı yapıyor ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor ama Güney Ay düğümüyle karşıt açı yapıyor. Bu durum geleceği planlamak adına olumlu etkiler verebilir ama aynı zamanda bazı kararsızlık ve belirsizlik durumlarında oluşması söz konusu olabilir. Merkür'ün Fomalhaut'la sekstil açısı doğru iletişim kuran kişilere büyük başarılar getirebilir. Venüs'ün yükselenle olan üçgen açısı da ilişkilerde ve maddi konularda akıllıca yapılan adımlarda büyük şanslar getirebilir. Satürn'ün kuzey ay düğümleri ve Fomalhaut'la olan uyumlu açıları sorumluluklarını yerine getiren ve planlı şekilde yaşamını yürüten kişilere büyük bir şöhret ve başarı getirebilir. Şans noktasının Juno'yla ve Sirius'la olan uyumlu açıları özellikle evlilik, ortaklık ve anlaşmalarla ilgili konularda şanslı gelişmelerin olması ihtimalini de gündeme getirebilir. Neptün'ün Algol'le olan sekstil açısı devam ediyor. Bu durum su, sıvı ve gazlardan gelebilecek tehlikelere halen açık olduğunu gösteriyor. on beş kırk üçte de Ay ve Jüpiter karşıt açı yapacak. Bu durumda fırtınalı havaları gösterebileceği gibi bazı jeolojik hareketlenmeleri ve benzeri doğal afetlerin de göstergesi olabilir. Bunun yanı sıra olayları abartmamalı, inatçı ve dik kafalı davranışlardan uzak durulmalıdır. Bugün saat on beşte Instagram'da canlı yayında Dolunay'ın genel ve burçlara olan etkilerinden sizlere bahsedeceğim. Yayınıma beklerim. Akşam saat yirmi birde de üç dileğimizi gerçekleştirmek adına Esmalarla Mandala çalışmasını gerçekleştireceğim. Katılmayı düşünürseniz profilimdeki telefon numarasından iletişime geçebilirsiniz. Kendim şanslı fırsatları açıyorum. Allah'ın lütfunun bana en güzel şekilde ulaştığını biliyor ve buna yürekten inanıyorum. Olumlamasını yapabilir. Ya Latif esmasını yüz yirmi dokuz kere zikredebiliriz.